Evet çocuklar, dördüncü sınıf düzeyine uygun pratik bir şekilde bir bölme işlemi nasıl yapılır onu hemen öğreneceğiz. Örnek olarak burada beş yüz doksan altı sayısının on beşe bölümü verilmiş. Burada on beşe bölüneceği için ilk iki basamağa böleceğim. elli dokuzun içerisinde on beş kaç defa var? Ritmik bir şekilde sayıyorum. on beş, otuz, kırk beş, altmış diyebilir miyim? Hayır, altmış diyemem çünkü elli dokuzu geçmiş olurum. kırk beşte kaldım. Kaç defa on beş saydım? bir, iki, üç. Buraya üç yazmam gerekir. Ardından üç ile on beşi çarpıyorum. üç kere on beş, kırk beş yapar. Daha sonra çıkarıyorum. Ardından altıyı aşağıya indiriyorum. Şimdi ise yüz kırk altıyı on beşe böleceğim. Şunu düşünüyorum ben. on beşin on katı yüz elli yapıyor. E, yüz kırk altı yüz elliye çok yakın. O zaman bu on katı olamaz. dokuz katı olabilir ama. Demek ki yüz kırk altı sayısının içerisinde on beş dokuz defa vardır. on defa olursa yüz elli oluyor. Zaten bu da yüz elliye çok yakın bir sayı olduğu için on defa değil dokuz defa vardır diyorum. Ardından buraya dokuz yazıyorum. Şimdi ise dokuz ile on beşi çarpacağım. Ardından böldüğüm sayıdan çıkartıyorum. altıdan beş çıkarsa bir, dörtten üç çıkarsa bir, birden bir çıkarsa sıfır. Bu bölme işleminde bölüm otuz dokuz, kalan on bir olmuş oluyor.